Sultanım,
Sana ne dedim ben Gülşah? Daha az evvel kovdum. Ne yüzle çıkıyorsun karşıma?
mühim bir havadisim var o yüzden.
Neymiş o?
Hünkârımız Daye Hatun'un geri getirilmesini buyurmuş. Yarın saraya dönecek diyorlar.
Nasıl olur? Bu mümkün değil.
Kulaklarımla duydum. Hünkârımız bizzat Sümbül'e söyledi. Hürrem Sultan da oradaydı. Yüzünde güller açıyordu.
Sultanım, haremin idaresi ona verilebilir. En az Valide Sultan kadar tecrübeli ne de olsa.
Allah seni kahretsin Gülşah. Gördün mü bak? Aptallığın yüzünden neler oldu. Hatunu mağdur ettin, hünkârımız acıdı haline çağırdı. Fatma, çıkar şunu buradan.
Sultanım, affınıza sığınıyorum. Ne olur beni yalnız bırakmayın.
Sen gördün mü validemizi?
Hayır sultanım, kimseyi yaklaştırmıyorlar yanına. Tuhaflık var ama anlamadım.
Hay Allah. Daye Hatun geldi mi peki?
Görmedim. Lakin Sümbül Ağa birilerini göndermiş almaya.
Validemiz de iyileştiğine göre eski nizam kurulur yine. Malum Hürrem Sultan da katıldı aralarına. El birliğiyle haremi zindan edecekler bize.
Müjdeyi aldın mı Mahidevran?
Validemizi diyorsan evet duydum. Rabbime şükrediyordum, dualarımızı kabul etti.
Bilmez miyim? Günlerdir üzüntüden kahroldun. Ağlama seslerin benim dairemden bile duyuluyordu.
Hürrem, son hadiseleri bahane edip aramıza girebileceğini sanma. Ben validemizi severim. Validemiz de beni. Zira sen köle pazarında gezerken ben validemizin yanındaydım. Kucağına bir şehzade verdim.
Mazimde mi avunuyorsun şimdi? Unuttuysan ben zevkle hatırlatayım. Sen hala bir kölesin.
Kendi kurduğun hayalleri bana mal etme Hürrem. İkimiz de biliyoruz. Teamüller beni işaret etse de mühim olan hünkârımızın kararı. Bu yüzden rahat ol, korkma.
Benim kimseden korkum yok. Nice ölümlerden döndüm sayenizde. Fakat ne yalan söyleyeyim. Sana baktıkça bazen içim ürperiyor. Zira gözlerindeki bu intikam hırsı bana hiç istemediğim şeyler yaptırabilir.
Sultanım,
Hiç uğraşamayacağım seninle.
hünkârımızın yanından geliyorum. Harem haznedarı olarak bu tebliği benim yapmamı buyurdular.
Ne tebliği? Ne diyorsun sen?
Hünkârımız silsile gereği haremi sizin yönetmenizi buyurdular.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Emir böyle sultanım. Valide sultanımız sıhhatine kavuşana kadar haremin idaresinden Mahidevran Sultanımız mesul olacak.
Saçmalık bu.
Kader bu Hürrem. Ağlarını örmüş bir kere. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun.
Senden kime hayır gelmiş?